Yapalım abi bu maçtan sonra vektör alıp Toki'leri atlayalım. Senin YouTube'a hem de video çıkar.
Olabilir ya. Ben rank kasmıyorum, siz?
Ben de kasmıyorum.
Kasıyorum abi.
Sonic kasıyor diye şey yaptıydım.
Ne kasıyorum abi?
Ben,
O zaman biz Pochinki'ye atlayalım. Şey kurtarmaya gitsin. Adı neydi? Rüzgar.
ben de abi.
Rüzgar, Rüzgar.
Abi,
Tugay ne yapıyorsun Tugay? Tugay botları salıyorsun değil mi lan?
abi valla ben mi abi?
Yok lan Tugay Racon var ya.
Hocam.
Onun adı Tugay.
İsmim Samet abi.
Değil miydi lan Tugay değil miydi? Yanlış kalmış aklımda.
Yok abi. Ben Samet.
Ha, neydi lan senin adın?
Samet.
Samet. Nasılsın Samet?
Olmaz
Yok abi. Abi ne yapayım? Aynı de artık sürekli dersle uğraştım.
Diyorsun.
ne fark eder ya?
Sesin çok az geliyor desem Samet.
Siz giderken M4 buldum ya. 4
Bara bara tutamıyorum bundan.
Samet botları salsan olur mu?
Abi M4 buldum.
Biraz bağırdım. Olur abi.
4
Adam indi.
Watch out!
Gördüm.
Biraz
Sal onu, sal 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 sal. O bende.
Onu da abi parti yukarıda atladı.
Kulübü.
Kralsın abi.
Help!
nereden sıkıyor hiç gözükmüyor. Geliyor.
Nerede? Göremedim. Ben içeri girsene.
Ben de kit al. Ben de kit yok ha. Dikkatli ol.
Thank you.
Tamam.
Sessiz bir saniye.
Tamam abi. Abi arkadan gel. Abi
Abi ben burada kaldım. Yok. Arabam yok.
geldi. Kanka beni kaldırdı.
Kaldırıyorum kaldırıyorum, sıkıntı değil.
Help!
Arkalayıp duruyor. Gel şuna bir yumruk atarsan abi.
I'm recalling a teammate.
Soysuz ya.
Thanks.
Gel. Abi, intikam alma şeyi gönder. İşte iner inmez bot bulmak da ya.
Biz bayağı bir sıkıntıdayız şu an.
Ses var galiba.
Ya motor varmış, tamam.
Kanka
Bir saniye sessiz olursanız.
buraya adam gel. Tamam abi.
Kurtarmada adam var mı?
Yok.
Yok abi. Bot vardı abi.
Kurtarmaya acil birisi gitsin de.
Ben de vurdum. Kurtarmadayız abi. Yani ben kurtarmadayım. 4 numara istiyorsan sen git başka yerin kurtarmadayım. Yani ben arkadaş. Şuraya girme.
Abi senin yanında adam var mı? TANSEL abi.
Var burada da.
Diyorsa abi 2 numara yardıma gelsin. Kurtulma hakkı var ya.
Okey.
2 numara sen TANSEL abiye gitsen senin kurtulma hakkı var.
Motora binip gideyim ben o zaman.
Otomatik silah olsa.
Abi benim lootumda M4 vardı. Al al. Abi M4'ümü al.
Adamlar çekti bütün loot'u ya.
Abi ben geliyorum. Bekle.
Benim kaldı. Gelsin abi. İnşallah adam gelmez.
Benim acil silah bulmam lazım.
Sen burayı full nasıl lan?
Abi daha var mı adam?
Olduğunu sanmıyorum kardeşim.
Ben köyden ayrılırım çağrımı Alan dışı da.
Ay ay. Rapapam, rapapam.
Ben
Kahvem bitmiş. Bu arada 9 milim bulursan söyle bana, tamam mı?
Tamam.
tane var. Bende 300 tane var.
Abi markete gitsek mi? Dürbün alırım sana ve bana.
Ve 300 tane var.
Bana 4x lazım. Alabiliyorum yani. Abi sen alayım.
Bu arada bana uzatılmış şarjör lazım. 35 mermi lazım gençler. Bir de AK'ye hem lazım. Ben yakın temas oynuyorum bu el, bilginiz olsun. Rush mı oynasak,
Tamam abi.
Tamam abi.
nasıl yapsak? Kurtarma kimlerin hakkı kaldı? Herkes öldü mü?
Abi ben herkes ölmedi abi. İki numarayla sizin aklınız var. Abi sen 9 numaraya diyordun ya.
Abi
Değil mi?
Yok, gerek yok abicim artık.
abi istiyor mu? Bende para var. Gidip alabilirsin. Ortada var.
4 numara beni arabayla alsana ya. Vallahi ben alan içinde öldüm. Hem gelmiş ben lütfunu da yaparım. Hep
60 tane 556 bıraktım buraya.
Ya 4 numara şimdiden git az ya.
Dikeyi bıraktım.
Ya. Abi sizin lootunuz tam mı?
Benim lootum tamam ya. 5 kilo oldu. Botları da salarsanız 10 kill yaparız.
Zaten
Daha gerçek de vururuz.
salla abi.
Hiç sıkıntı yok. Bir araç getirsenize, sadece hakkı olan kişi kurtarmada kalsın. 10 kişi, 10 kişi diyorum. 3 kişi biz şey yapalım. Adı neydi? Adam arayalım. Kill lazım bana ya.
Numara gel.
Abi bisiklet buldum abi. Bug yapacağım.
Bug yapmayın gençler. Ben bug yapan kişilerle oynamıyorum ya.
I got supplies.
Bug eşittir eşittir hile ya. Ben alan dışına koşmuşum manyak gibi. Yanlışlıkla.
Ben bu ya. Ben kapatıyorsa geliyorum. Kendi yatağına geç.
Adamlarda Spider-Man falan vardı. Bir de alamadılar kolsuzlar.
Şurada bir yerde
Çatılara çıktılar.
araba varsa.
Hiç o kadar kalabalıklardı, kullanamadılar ya avantajlarını.
Bakın mi sen alsana.
Evet.
Kimin hakkı var şimdi? Aa, bende ikinci seviye yelek yok. Bir. <laughs> Oha ya.
Benim
Adamlar mermi atamadı.
Abi ablam
abi bisiklet var. Seni alayım mı? Ya da gidip Toros.
Bisiklet tek kişilik oğlum.
abi bizde dört tüplü araç var.
Toros.
Ben M4 çekeyim mi ya? Ne diyorsunuz lan?
Var.
Bende M4 var.
Bir bende yok.
Gençler şuraya bir atlayın da. Bir durun. Ben hızlıcana çekeyim. Neredeydi? Şu arkada mıydı?
Nereye?
Aa, burada mıydı? <laughs> Lan buradaymış. Pardon, sorry.
Abi.
Neredeydi lan?
Abi ta karşıda o.
Oğlum şu nerede?
Da.
Market neredeydi aga?
Enemies ahead! Karşı karşı.
Abi alan dışında abi, alan dışında.
Ben onu 2 dakika alıyorum M4'ü.
Uy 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 oha oha.
AK saldım bir de bu araya bilgin.
Üf,
Bu arada buraya şey bilginiz olsun da.
yok artık daha neler.
Ne oldu lan?
Uf, uf. Abi neler buldum ben, neler neler. Öyle bir maske buldum ki destansı. Destansı buldum abi, destansı maske.
Aman işte.
Herkes yok abi bu nadir. Zengin maskesi abi.
Olunca da bir boka yaramıyor kardeşim, görüyorsun işte böyle. 1 vs 4, 1 vs 3 yiyorsun. Gel. Biriniz sürsün, ben bir can dönem.
Abi maskeyi versen bana ver. Bana geliyor. Bana geliyor.
Biriniz sürsün gençler.
Bana geliyor. Abi sen arabada. Arabada. Sen.
Siz devam edin. Benim bir tane kitim yok. Alana girelim, atarsınız. Milita'ya git abicim.
Bende var abi.
Abi
Milita'ya git.
maskem, abi üçüncü şahıs. Bak üçüncü
İşaret attım, sen git.
maskem nasıl ya?
Maskem nasıl?
Devam devam devam.
Bitecek abi. Bende yakıt var ama.
İyi yakıt aldığın iyi olmuş.
Basayım abi yakıt.
Bas yakıtı bas. Uf.
Bas. Bastım abi bas.
Farmda adam var.
Senin için.
Dur devam et devam et devam et devam et.
Marked a location.
Lan
Devam et.
Adamlar var abi. Adam, hangar içindeydi. Abi adam hangar içindeydi ya.
sağda kalsaydık alırdık aslında.
Abi tek kişi.
Sen versene bir aracı bana. Allah'ını seversen ver aracı bana. Abisi nereye sıkıyorsun ya?
Enemies ahead.
Abi evde evde evde. Tek kişi bir tane.
Help!
Ananı.
Wow.
Tövbe estağfurullah.
Canı çok azdı ya.
Abi dikkat edin, başka bir tane daha var. Onu canına az bir şey indirdi.
Abi bana da dokunun ya.
Thank you.
Sen direkt çocukları tut da.
Bana yok.
Help!
Bu ne?
Thank you.
Ne ya?
Watch out! Help!
Ya ne oluyor amına koyayım ya?
Ya of ya. Abi ben çok kasamadım ya. Oradan geldiğini anladım. Tam yere yatacaktım. Adam uçarak geldi abi.